Bir izleyicimiz bana yazmış, demiş ki abi senin videolarına bakarak uygulamamı yapıp attım. Reklamlarım artık çalışıyor, Allah razı olsun yazmış. Çok teşekkür ediyorum böyle bir geri dönüş sağladığı için. Dedim ki yayında deneyeceğim. Yani sözünü verdim, sözümüzde duralım, bir girelim, tanıtalım. Yani çok oynamayacağım. Yani beğenirseniz gidip sizler oynarsınız diye. Copper Games. Daha iyi bir deneyim için kulaklık takın diyor. Hadi lan. <laughs> Oo bak adam loading ekranı da yapmış. Ben çoğu zaman kullanmam. Evet, girişi beğendik. Türkçe senin canını yerim ya. Vallahi senin canını yerim. Türkçe de koymuş, tadından yenmez.
Hey Marco, how's it going? There's a new job.
Buddy, it's been a while since there was a new job. I'm listening.
According to a tip I got from a friend, a wealthy person who died in the town was buried with valuable items due to their beliefs. Apparently, this person has no living relatives. You know I love researching things like this.
What do your investigations say about the accuracy of this story?
Several townspeople I spoke with confirmed everything about the deceased person's wealth, but there's a problem.
What kind of problem?
According to rumors, a few treasure hunters who went to the cemetery to take the valuable items have died, and since these incidents, no one goes to that cemetery anymore.
You know how much I love challenging tasks and adventure. Do you have any other information about the cemetery?
Yes. There are no settlements near the cemetery, it has a single entrance gate, and it used to be guarded by one person. However, after the incidents, the security guard abandoned the cemetery.
So, when do we take action?
Buddy, I don't want to do this job, but if you want, I can share the necessary information with you.
All right then, send me the necessary information. I will go.
Of course, good luck.
Yakınlarda ayak sesleri duyarsan çöp kutusuna saklan. Ne? Blackwood Mezarlığı. 2018 Haziran'ın 1'i.
Is the sheriff still here? Rick didn't say anything about this.
Ha bir de kasabanın şerifi varmış ama var mı yok mu bilmiyorum diyor. Allah ben bunu... Hadi şimdi denemelik oynuyoruz.
I should check that cabin.
Ölsek bile şey olmaz. Kulübeyi bak yapan arkadaşa helal olsun. Çok beğendim. Seslendirme bile yapmış. Büyük bir tane yapay zeka yaptırmış ama çünkü de İngilizce konuşan birisini buldum bilmiyorum. Güzel yapmış ve de oyuncu ne yapması gerektiğini de söylüyor. Çoğu oyunda bu yoktur. Bak yukarıda da görüyorsunuz. Önce git bir kulübeyi kontrol et diyor. O ne lan? Vallahi korkuyordum ha. Kroki ne yapacağım? Tıklamam mı gerek? What is that? Harita buldum.
Ben Jordan. Keşke bu yazdığım satırlarla birlikte tarih olsaydı. Fakat bu notu bulup okuduğunuza göre siz de mezarlıktasınız demektir. Son nöbetimde karşılaştığım cesetler bu notu bırakmam için beni ikna eden bir son olay oldu. Sürekli kesilen elektrik, kaybolan eşyalar, garip sesler. Buraya gelecek insanlara bu notu bırakıyorum. Çünkü korkarım ki başınıza gelecek hiçbir şeyden haberiniz yok. Size tavsiyem bu notu okur okumaz buradan uzaklaşmanız. Çünkü ben bu korkuya artık dayanamayıp buradan kaçıyorum. Lütfen uzak durun.
The treasure hunters
Tamam. Oynamayın dedi abi, yani buradan uzak durun dedi. Gayet güzel bir oyun gibiydi. Keşke hani devam edin falan deseydi ama yapacak bir şey yok. Biz söz dinleyeniz.
Rick mentioned are probably the same as the bodies in the note.
<laughs> Sanırım Rick'in bahsettiği dedi, hareket eden insanlar bunlar olmalı dedi. Gidelim.
Where are the bodies? I need to find them.
Evet, şimdi gömülü cesetleri bulmamız gerekiyor.
This is the sheriff's badge.
Bunu alamıyor muyum? Benim sprintim mi var, zıplamam mı var? Ha, ben zıplayabiliyormuşum lan. Sanırım mezarlığın haritası bu.
I need to understand what's going on here.
Bir yerde kanlar falan var. Bir de
I think I should follow the blood trails.
ses duyduğunda mı çöp kovasına gir demiş. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yalnız arkadaşlar söylemek lazım. Bazı şeylerin üzerine geldiğinde tıklamamız gerektiğini söylemiyor. Hani tamam, imlecimiz kırmızıya dönüyor ama. <laughs> Oğlum çok çabuk gelmedi mi lan? Neyse dur. Canlan hadi.
Meet new friends? Try IR. You must be 18 plus to access.
Ha, yaratık geldiğinde tamam, sadece korkuyorum ama ölmüyorum. Devam da edebiliyorum. Kan izlerini takip et. Tamam. What is this? Okay. Ben hiç ilerlemiyor gibiyim haritada. Aha, buldum galiba. Yo dur, hala kan izleri devam ediyor. Toprak mezarları görünce dedim herhalde burası.
What happened here?
Burada neler olmuş? What is this? Harry Larson İngiltereliymiş, 92 doğumlu.
I need to find the other bodies.
But why? İkinci cesedi bul.
The blood trails will lead me to the other bodies.
Tamam. Sen neden fısıltıyla konuşuyorsun ki? Abi harita biraz gereksiz olmuş gibi geldi bana. Veyahut da bir şey bulduğunda işaretleyecek mi acaba diyeceğim ama. Girmiştim ama ya. Efendim. Oyunu gördünüz. Mobilden oynanıyor. Mobilden siz daha iyi oynarsınız. Ben mesela sesi duydum, yaratığın geldiğini fark ettim ama çöp kovasına giremedim. Ellerim dolu olduğu için. <laughs> Bir daha belirtelim. Bakın arkadaş benim videom sayesinde reklamlarını enjekte etmiş ve reklamlar da açılıyor. Gördünüz. Sadece orada bir ayar çekmesi gerekiyor galiba reklamları daha hızlı yüklenmesi için. Veyahut da benim reklam engelleyicim zor yüklettiği için de olabilir. Buradan kendi sosyal medya hesaplarına koymuş. Sizler de gidip oynayabilirsiniz. Hakan Bakır tarafından yapılmış. Galiba Copper Games de oradan geliyor. Ses efektleri Cloud of Music tarafından alınmış. Oyun motoru Unity olarak kullandım diyor. Efendim kız arkadaşım, ailem, arkadaşlarım ve beni destekleyen herkese teşekkür ederim. İkonlar Flat Icon'dan yapıldı diyor. 3D modeller Sketchfab'dan alınmış. Evet, geri kalanlar oyunun içerisindeki modellemeleri koymuş. Ben beğendim açıkçası. Olayı tam anlamadım ama işte esprisi kaçmasın diye sizlere bırakıyorum. Beğendiyseniz sizler de gidip oynayabilirsiniz. Emeğine sağlık diyelim.